Arkadaşlar selamlar. Nina ile Blackjack'in ikinci partisinden herkese merhabalar. Oyunumuzun devamından. Oo, masadaki yerimiz doldu bakın. Bir el gelmedik. Hemen masadaki yerimiz doldu. Bakalım boş bulup hemen oyuna dahil olacağız. Bir yandan chatte bakalım. Tabii ki yok diyelim. Yoksa ben sana diyeyim burada masayı bekliyoruz hala bakın. Kalkın lan, yer verin bize. <laughs> Bak kumar yasak ama diyor bütün kumarbazlar Türkiye'de diyor.
Vallahi
Ne yapalım be diyelim. Hayat şartları işte. Seviyoruz bu hayat diyelim.
onu biliyorum.
Yasaklar bizi çekiyor diyelim.
Bir tane video izledim. Türkiye'de kumarhane yasağı vardı. Adam ikinci kattan atladı. O da yetmiyormuş gibi sonra şey duvara tırmandı, oradan atladı. Komikti yani, gülüyorduk ama
Bizim insanımız öyledir diyelim. Düz duvara tırmanır.
oradan biliyorum yasak olduğunu yani. Güzel. Seviyorum işte hayatı. Rahat yaşıyoruz burada. Yasaklar
Hadi lan sıra gelmedi bize, bekliyoruz hala.
öyle bir ülke var. Yasakları çiğnemek için. Evet, namussuz, siz devam edin. Ben bunları yazıyorum her zaman.
Bakalım ne zaman boşalacak arkadaşlar masa, bekliyoruz. Kalkın lan hadi, bak patladın oğlum, hadi kalk. Yer aç bize orada.
Ya bir tane kumarbazı göremedim ya işte. Hepsi uyuşturucu kaçakçılığından.
Hayda, bakın ne diyor arkadaşlar.
Amcam da savcı benim. Benim amcam neyse demeyeyim.
Ailesi herkes savcı. E peki sen nasıl kurpiyerliğe bulaştın Ninacım? Sen nasıl oradan bu hayata katıldın yani?
Ya siz biliyor musunuz abimiz var.
Oğlum kalkın lan.
Ben onun yüzünden savcı oldum.
Bak hala yer gelmedi arkadaşlar. Bekliyoruz şu an. Oğlum biriniz kalkın lan. Oturamıyoruz masaya. Heh. Güzel. Nihayet başlıyoruz arkadaşlar. Evet. Şov başlıyor. Oturduk. Sıradaki elle dahil oluyoruz oyuna.
Çıkartacağız Escobar'ımızı. Neyse. Altta bir yan bahisimiz var.
Bu arada bir tane daha oturacağım arkadaşlar. Bir masaya daha oturacağım. Çift masa şekli yapalım şöyle. Şansımızı ikiye katlarız. Biri daha kalksın. Bir yere daha oturacağım bakın.
Evet.
Çok mantıklı bu arada.
Yan masadan Aziz Yıldırım sesleri geliyor arkadaşlar bakın. Evet. Hadi bakalım bahisimizi yapalım.
Baba. Aa, şimdilik.
Şöyle bir de yan alalım. Şöyle bir de şuraya atalım.
Gerçekten çok şerefsiz kadınlardan olacağım. Benim aile çok karışık, yemin ederim ben şu an kendim olsam. Ne ararsan var. Dolandırıcı var.
Evet. Kurpiyer tam bir, Nina tam bir Batgirl arkadaşlar bakın.
Ne diyorsan
Severiz böyle.
Aynen kendisi de ya ben ülkeyi çok seviyorum. Gerçekten. Çocuk desem bile o kadar çok seviyorum ki anlatamam. Teşekkür ederim ben ya.
Böyle kalalım 20'de. Biz de seni çok seviyoruz diyelim.
Benim bağım yok. Aynen bak. Yemin ederim.
<laughs>
Biri desen zaten kumar var.
Evet.
20'ler artık
Güzel. Kazandık. Devam ediyoruz.
Benim baba taraf yani o kadar okumuş, o kadar yüksek adamlar yani halam eskiden yani bayağı büyük bir dükkanda çalışıyordu. Bayağı özel fabrikada. Türkiye'de zaten.
Ulan öyleydi de nereden buraya kurpiyer oldun?
Ben de kime göre tabii iş adamı, doktor, ne bileyim işte. Benim dedem desen yani
Evet, sigorta alacağız bu arada.
o çok yardımcı olduğu için yani eski askerlik. Amcamı bilirsiniz, kuzenimi de biliyorsunuz. Şey
Evet. Sigorta yaptık.
yok kolay değil bu. Sade mafya falan. Ya ben şimdi böyle konuşuyorum da yine bir şeylere yapmasın. <laughs> Neyse ben biraz ağırdan çekeyim. Yo o da değil. Sade değil yani. Biraz ağırdan değil zaten. Evet.
Havalayı diyelim ha.
Biz de burada hızlı diyoruz ama yani ama da sen al.
19'da kalacağız.
Öyle. Ben de Savcı oluyorum ama çok iyi. Gerçekten bu da yapıyorsun.
Evet, berabere kaldık bu el. Bakalım. Olacak arkadaşlar. Şöyle bir yandan vuracağız ya. Fazla konuşarak sizi bölmedim arkadaşlar. Muhabbeti dinlemeniz açısından.
Ya nasıl öyle? Merhaba.
Oyun ve muhabbet arkadaşlar. Keyif yapıyoruz. Hem oyunumuzu oynuyoruz hem muhabbetimizi ediyoruz. Bir yandan da paramızı kazanıyoruz arkadaşlar. Yoksa blackjack mi gelecek bakalım. Yoksa blackjack mi gelecek? Gelmedi. Olmadı, olsun. Olsun, şu an çok avantajlıyız.
Ya niye dalıyorsun?
İnşallah berabere kalmayız.
Ben kendim yapıyorum ya. Sadece silerim. Gerçekten. Kaçırdım.
Bakalım ya berabere kalacağız arkadaşlar. Ya da bu oyun bizim.
Ya ne görüşürüz. Bakıyorum. Böyle geldi.
Nina'ya bir soru soralım. Nina YouTube'a
Patron yeni geçti.
çıkıyor muydu diyelim.
Ya nereye gidiyorsunuz?
Hadi bakalım.
Sevgili sevgili
Hadi son el olsun.
Evet, tabii ki de. Hani en favori, en çok sevdiğim kısmı da çok işte. Gayet senin için bilgisi geliyor ama yine de bilgisi alırım.
Adam bize iyi geceler dedi. Bol şans. Bize teşekkür ettik arkadaşlar.
Için gidebilir.
Bakalım nasıl bir yer olacak. Bunu da hadi son olsun bu.
Ve hayır,
Benim de son elim diyelim.
bilmiyorum ama sana aşık oldum. Ama seni seviyorum. Ya 3 saat önce masaya gelmiştim, bana neler yazıyorlardı. Şimdi de neler yazıyorlar. Seviyorum.
Evet. Elimizde var.
Ya siz de mi gidiyorsunuz? Şimdi siz canlı yayında mısınız? Altın.
Evet, <laughs> canlı yayın.
Yani helal olsun.
<laughs>
Ya o zaman silmeyin videoyu, izleyin.
Tabii ki silmeyeceğim.
YK yandı. Peki nasıl bulabilirim? Bulabilirim?
Nasıl bulabilirim diyor. Kal diyelim burada bu arada. Slot baba yazdı mı diyelim. Çıkar.
Daha değişik yayınlar oynayacağım. Baba yazdım.
<laughs> Kız şok oldu.
Ya benim videolarımı biliyor musunuz?
Tabii ki.
Ben bilmiyordum. Ben
Tabii kisi diyelim. Olmaz mı? Merak etme, gayet hoş gözüküyorsun diyelim.
Slot Baba değil mi?
Bakalım kazanacak mıyız? <laughs> Evet.
Ay bu
İltifatımızı da yaptık. Evet, son elimde görüşürüz diyelim. Sizlere bol şans diyelim. Nina hoşça kal diyelim.
Ya güzel çıkmış mıyım bazen?
<laughs> Güzel çıkmış mıyım diye. Evet evet diyeyim, merak etme.
Hoşçakalın efendim. Güzel teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
<laughs> Evet, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Biz de yazalım.
Aa, ben de anlatıyorum burada mafya falan konuşuyorum.
<laughs> Evet arkadaşlar. Gayet güzel bir videoydu. Evet, hoşça kalın. Evet, elimiz elle salladı bize, hoşça kal dedi. Güzel temennilerini aldık ve bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere. Gayet güzel bir oyundu. İzleyen herkese teşekkürler arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Telegram'ımızda sormuş Namık Bey, onu da hemen cevap verelim bu arada.
Ay,
Bekleriz herkes diyeyim.
baksana benim videolarım var ya. Bakayım.
Evet, Telegram bilgisini de yaptıktan sonra yayınımızı kapatıyoruz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. İyi geceler dileriz.